Kimsenin yorumunu alacağım.
Atarlı, atarlı giderli olma.
Selam kızlar. Kahvaltıya beni bekliyor musunuz?
Hayır bekledim.
<laughs> Bekliyor musun?
Evet, ben bekliyorum.
Hiç canım bir şey çekmiyor.
Evet, kahvaltı salatası tatminsiz. Beğendiniz mi?
Bayıldım.
Çok yaratıcı.
<laughs> Ben ekmek çok güzel görünüyor yalnız. Bol çeşitli.
Güzel güzel.
Kahvaltı salatası nasıl?
Yani kısmet. Doymama garantili.
Hayırlısı be.
Salatadan bir hayli uzak.
Salata işte, domates salatalık. Nasıl Eda?
Ha, sen doğal mı çek? Tamam yeter bebeğim.
Şeyden efendim yiyeceğim.
Yesen bebeğim.
Yani ben beğendim.
Nasıl? Beğendin mi? Tadı güzel mi?
Tadı güzel.
Sen beğendin mi Meltem? Tadına bakmadım.
Tadına henüz bakmadım, bakacağım. Üçünün tadı beraber çok güzel oluyor.
Yumurta, somon, avokado.
Yumurta, somon ve avokado ve ekmek tabii ki. Üçünü bir, dördünü bir arada.
Bu pişmiş mi şu anda?
Hayır.
Teşekkür ederim. Yani olmamış. Dürüst olayım mı?
Kruvasanın yanına ekmek fikri. Evet.
Keşke bunun şeyi mi yapsam? Çikolatalı mı söyleseydim?
Diyor. Bunun tercihi. Az önce gelen serviste poşe yumurtalıydı bu. E, neydi bu tostun adı?
Brioche.
Brioche'ymiş. Avokadolu, somonlu. Ben hiç poşe yumurtaya odaklanmadan sipariş vermiştim ama sonrasında gelince, e, değiştirmelerini rica ettim. Beni kırmadılar ve çırpılmış yumurtayla aynı tostu benim için bir daha yaptılar. Bakıyorum şimdi tadına. Şimdi şey diyormuş.
Brioche'miş. Kestik. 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 Hata var.
Hmm, somonu mu almadım ama çok iyi.
Bekle. Bekle dur.
Çok güzel.
Bir, brioche diye okunuyormuş.
Brioche, brioche.
Brioche. Brioche.
Neyse okuyamadım ama tadını beğendim. Çırpılmış yumurtayla şahane. Bence bunu da menüye eklemeliler. <laughs>
<laughs> Yüzsüzlüğü bu kadar. <laughs>
Şef şu an bana sövüyor olabilir. <laughs>
Muhtemelen.
Eggs and Bakes'te kahvaltımız güzel geçti. Ben yediklerimden damak tadı olarak çok çok hoşlanmadım. Ama burada gerçekten çalışanlar çok ilgililer, çok anlayışlılar, çok sabırlılar. İki kere tostumu götürüp getirdiler ve sayısız fotoğrafımızı çektiler. Mekan, ambiyans harika. Ee, yani damak tadınıza da hitap ediyorsa mutlaka gelin buraya.
Odalar cumbalı, çok tatlı. Şu an kızlar aşağıda güneşleniyorlar. Ben de yanlarına ineceğim. Bayağı bir tedirgin olmuştuk havadan dolayı üşür müyüz acaba esecek diye ama hava gayet sıcak. Ee, şimdi ben de yanlarına inip güneşin tadını çıkartacağım. Hürrem'e bak nasıl düştü. Ay yavaş. Nasıl da düştü değil mi ya? Kızlar keşke bu havada ıslanmasaydınız ya. Sokağımdan, hayatımdan çıkma. Gel buraya.
Sen gittin şimdi sıra bende.
Ben bittim şimdi sıra sende.
Ben bittim şimdi sıra sende.
Ben bittim.
Giderken yaralı yaralı, ben ömrümde bu kadar yıkılmamıştım. O an aşk öyle bir tutuşturuyor adamı, ben dünyaya bu kadar sığışmamıştım. Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı, ben ömrümde bu kadar yıkılmamıştım. O an aşk öyle bir tutuşturuyor adamı, ben dünyaya bu kadar sıkışmamıştım. Ben kimseye böyle yakışmamıştım. Kapadım bütün yollarımı, bebeğin gülü serserini.
Oo, çok teşekkürler. Hepimiz. Karaman.
Aşkın sevgin bu mu?
Kalbimi boyu sevmez.
Aşka küstü beni.
Beni küstürdün aşka.
Allah istemedi.
Üzmüyor beni artık terk edip gidişin.
Terk tehdit ettiğin anda
Tehdit ettiğin anda bittim benim için.
yazdığım mektupları teker teker yakacağım.
Yazdığım mektupları teker teker yakacakmış. Çektiğim mesajları okumadan atacakmış. Dönüp özür dilersem belki huzur bulacakmış. Aman hiçbir şey olmaz canıma minnet.
Aman hiçbir şey bulmaz. Yazdığım mektupları teker teker yakacağım.
Yazdığım mektupları teker teker yakacakmış. Çektiğim mesajları okumadan atacakmış.
Yakacağım.
Dönüp özür dilersem belki huzur bulacakmış.
Dilersen belki olacak.
Aman hiçbir şey olmaz canıma minnet.
Helalim haktı, ben de canım bana da günahtı. Bilemem yarını, göremezsem seni şan.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa. Doldu gönlüme hadi içelim. Acıların yerine. Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim, vur kadehlere.
Ay videodaymış. <laughs> O zaman odamıza sessiz gidelim, tamam mı?
Eminim sessiz gideriz.
Ne kadar sessiz gidebiliriz?
Çok sessiz gideceğimizden hiç şüphem yok.
Kızlar.
Bir gecenin daha sonuna geldik.
Çok güzeldi değil mi bu akşam?
Evet, çok eğlendik.
Çok eğlendik, evet.
Nasıl oynadık ama?
Cinayetle sonuçlanmadığı için çok mutluyum.
Meltem, sakin ol.
Kendimi tuttuğum için tebrik ediyorum. Kendimi tebrik ediyorum.
Değmez, değmez. Dünyanın sonu gelmez.
Ne?
Hürrem selam söyle.
Ne yapıyor orada?
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. <laughs> Gerizekalı.
Allah'tan canlı. Ne beş yüzü kızım ya.
Kapatmadım mı?
Kapat.
Kız kapatmamışım.
E, baştan tekrar başlat.
Ben, ben kapattım şimdi. Şimdi tekrar başladı.
Kapatmışım. Bugün Alaçatı'da yeni bir güne uyandık. Gece geç yatmamıza rağmen bayağı erken kalktık. Şöyle odanın bütün güzelliği şu köşede. Şimdi hazırlanıp kızlarla kahvaltıya ineceğiz.
Şurası güneşte kalıyor ama. Evet. Çok beğendim.
Çok güzel. Çok tatlı. Karbonhidratla güne başlıyoruz gene.
Kızlarla pazar geziyoruz. Alaçatı pazarı böyle gezilir. <laughs> Pazar şahane yalnız, her şey çok taze ve güzel görünüyor. Şimdi size orayı göstereceğim. Evet.
Biz buradan İstanbul'a börülce götüreceğiz. Arkadaşlarımızın siparişi var.
Aynen, meyvelerin güzelliği. Çok taze ve güzel görünüyor. Ben de bakmak isterim. Teşekkürler. Nasıl?
Efsane.
Nefis. Çok tatlıymış değil mi?
Evet, çok lezzetli.
Yedin mi Eda?
Eda almadı.
Pazar bitti. Bu pizzacıyı çok seviyorum. Alaçatı'ya her geldiğimizde burada bir pizza şarap keyfi yapıyoruz. Alaçatı'nın damla sakızlı gazozunu deniyoruz şimdi. Ben çok sevdim. Sizce nasıldı?
Efsane. Çok iyi. Harika.
Acaba bu gazozu evimizde içseydik de bu tadı alır mıydık? Onu düşündüm şu anda. Ortam mı gitti sanki?
Bence ortamda.
Ne dersiniz?
Ya bileklik genelde taktıramıyorum da yüzük yüzük seviyor benimkisi de.
Down the road?
Şöyle bir yere geldik, Tosun Paşa diye. Özellikle görün. Köy içinde gezerken hiç böyle bir ambiyansı olan bir yere benzemiyordu. Geniş açı çekeyim. Evet, çok güzel. Ve adınız neydi? Nail Bey'i bulun. Gerçekten çok tatlı bir insan. Bize Eniş Bey de o şekilde bize burayı, e, bizi buraya davet eden, dışarıdan içeriği keşfetmemizi sağlayan kişi. Çok güzel.
Video çekeceğim, önünden çekilir misin?
Hiç Çanakkale'yi göster. Şimdi otelden çıkış yapıyoruz. Hep birlikte eğlenmeye. Bakalım nereye gidiyoruz? Harika bir yere geldik kızlarla. Alaçatı verandadayız. Nasıl kızlar burası? Beğendiniz mi?
Harika.
Ortam süper.
Çok güzel.
Sizi de bekliyoruz.
<laughs> Şöyle. Biz çekebiliriz. <laughs> Ben çekebilirim. Ya çok tatlısınız. Woohoo! Kızlar. Yürüyemiş.
Şey yaparım. İstersen bunu alabilirim. Yo yo.
Tamam, bana getirme.
Banyodan
Muhtemelen.
Buraya da gelmiş demek ki.
Evet.
Çaylar
Aynen. Ben vermezler diye düşünüyorum.
Asacaklar mı?
Geçmişimiz var. Hep açık yaralar. Kendime hatırlattım. Fazla parlamış anılar.
Aslında yerde çıkan
Her yerde çıkan
otuz yaş üstü adamlar.
Hep seni sevmiştim diyen. Bir şeyler bekler bakışlar. Yer çekimine yenik üstüm başım bir de güzel tınlamış.
Üstüm başım adım adım.
Kendine güvenen şöyle gelsin, bıraksın adı. Dile gelsin sözünden dönen namert çıksın. Biz de böyle bundan sonra. Kafayı düzelttim senden sonra. Kendime yararım bundan sonra. İster gelirim ister gelmem, hesap mı vereceğiz bundan sonra?
Ben demiştim demeyi, ezberledim gitmeyi. İnsan sevdiğine böyle yapar mı?
İnsan sevdiğine böyle yapar.
Ah, ara beni lütfen.
Ara beni lütfen.
Umduğum dağlara karlar mı yağdı?
Kızlar bitti Alaçatı tatili. <laughs> Çok hızlı geçti. Güzeldi.
Allah'tan yolunu biliyorum.
El sallayın.
Bekliyorum ben.
Kızlarla gecenin birinde. Neredesiniz? <laughs> Gecenin birinde kumru midye yemeye geldik. Midyeleri gömdük. Şimdi kumruyu gömmeye gidiyoruz.
Ne diyor? Kumrunun üstüne bir de waffle patlatalım. Çok güzel koktu Tam ya. olsun. Bu gece son gece. Dönüşte spor.
Dün
Zaten hem diyet hem spor dönüşte.
dönüşte yürüyüş bandı aşındırmaca.
Allah ne verdiyse.
Bu sefer içki ve araba kullanma.
Hmm. Bunu çek şunu.
Yiyoruz. Saat kaç?
İki, ikiye geliyor.
Köpek de bize bakıyor.
Hmm, çok tatlı.
Yemesen rüyana girerdi.
Kesin.
Çünkü midye diye sayıklama.
Karabasan gibi çökerdi.
Aynen.
Bütün gün resmen midye sayıkladım. Bir tipe bak ya. Sen ne istiyorsun?
Yiyeceğim mi? Yer misin?
Attım az önce, yemedi.
Yemedi.
Yemedi mi?
Yemedi.
Yok yemedi.
Ya bunlar bir de çok yiyor.
Köpek gelip yedi.
Kızlarla bir çılgınlık şu anda neredeyiz göstereyim size.
Tek masa burası. Ben dondurmamı alayım benden o zaman.
Günahlara doymuyorsunuz bu gece.
Normal. Çikolata.
Evet, burası buyurun.
Limon sorbe mi şey mi? Bu da sorbe. Tamam, Nutella.
Dondurma. Teşekkürler, iyi akşamlar.
Sensiz aşkım ne yarar ki? Kaç kere kırdım yerlere attım yaralı kalbim. Affeder.
Bisiklete bindin mi sen motora?
Sen yap kahvaltını. Hadi baba bacaklarını silsin.
Çok rahat.
Üstünü değiştirsin seni. Gidebilecek misin?
İyi dakika sonra.
Gel götüreyim seni.
Çekiyor eve gidip kardeşim.
Ben kahvaltı yapacağım. Hadi git babanın yanına. Ben kahvaltı yapacağım. Evet.
Kızlar bitti.
Evet, tatilimiz bitti. Burada sona erdi. Üzgünüz.
Ağlama storiesi.
Evet. Bu gece son.
<laughs>
Ne yapalım be?
Olmadı be.
Olmadı be.
Ve veda vakti. Beni otellere götürecekmiş. Hoşçakal Alaçatı. Hadi ben bir hata yapıp ayrıldım ay canım. Sen yapma. Hadi çal giderken kapımı. Nefes al
Süre seninle kapadım bütün yollarımı. Bebeğim gülün serserini. Hadi çal giderken kapımı. Nefes aldım süre seninle kapadım. Çıldırdım kendimi yollara attım yüzünden. Aşkın bana tek yararı bu.
İnsanlar ayrılıyor hep bu kavga yüzünden.
Benden seni koparan da bu. O derin yeşil su gözleri bassın ya da ben. Beni kaybeden vicdansız utansın.
Bir ömür peşinde pervane gibi bu beden. Beni sevmeyen o kalpsiz utansın.
<laughs> Mola verdik değil mi?
Verdik. Verdik gitti.
Şoför hanım.
Eda hala veriyor.
Şoför. Şoför. Ben yani.